Ormus Gold kullandım. kırk yıl içtiğim sigarayı bıraktım. Ormus Gold. Ben de diyordum ki ne zaman yorum gelecek şu Ormus Gold'a da <laughs> konuşacağım. <laughs> Ormus Gold. Bor, çinko, mangan, demir, bakır, sodyum, potasyum, magnezyum içerir. Bizim üretmiş olduğumuz Ormus Gold'un benzeri dünyada yok. Ormus Gold üretiyoruz biz falan filan. Amerika'da, Avrupa'da, orada burada diyorlar. Ne koyuyorlar içerisine? Tuz ve birazcık altın. Mikrogram. Başka bir şey yok. Ne bor var, ne çinko var, ne magnezyum var, ne var, o hiçbir şey yok. Safran içimde kafam çalışsın. <laughs> Şimdi adamın biri Almanya'da yaşıyor. Madde bağımlısı. Birçok sorunu var. Ormus Gold özellik sarı kantaron vesaire vesaire kullandı. Maddeyi bıraktı. Spora başladı. Bodybuilding falan filan kas geliştirdi. Adam <laughs> Diriliş Ertuğrul'da, Kurtuluş Osman'da falan figüranlık falan roller almış. Getirdi bana küçük küçük videolar seyretti. Güldük biraz. Adam hayata dönmüş. Hem mutlu, umutlu, neşeli, huzurlu, hem spor yapıyor hem bu bir kas yapmış. Madde bağımlısı olan adam, ezik büzük adam, canavar gibi bir olmuş. Geldi bizden kendisi için, kardeşi için, annesi için, babası için, kuzenleri için Ormus Gold aldı gitti. Bir hafta sonra aradı beni, dedi ki ben oraya geliyorum. Niye geliyorsun? Daha dün buradaydın, yani geçen buradaydın. Niye geliyorsun? Ormus Gold almıyor. Dedim ki o kadar Ormus Gold aldı. Hepsini elimden aldılardı. Ee, gitmiş eczaneden Ormus Gold aldım diyor. on milimi altmış avro. on milim. Kullandım diyor, hiçbir faydasını görmedim. Ben diyor sizin Ormus Gold'u almadan olmaz. on milim ne demek? Aha bu kadar. Şu kapak kadar. on milim kullanmış. Hiçbir faydasını görmemiş. Adam uçağa binmiş tekrar Ormus Gold almak için buraya gelmiş. Evet. Değişmiş, dönüşmüş. Madde bağımlısı olan böyle alık alık bakan adam canavar gibi olmuş.
Evet, kırk yıldır sigara içiyordum diyor. Ormus Gold'la kırk yıldır içtim sigaradan tiksindiriyor. Neden? Beyne reset atıyor. Beyin temizlenince farkına varmadığı, bağımlı olduğu maddelerin tehlikeli olduğunu anlamaya başlıyor. Tiksinti uyanıyor ona karşı. Bilinçaltına kadar etki yapıyor. Reset atıyor. Şık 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 şık.